Başlayalım arkadaşlar. Şurada bir zon var. Aldım onu arkadaşlar. Arkadaşlar alıyorum. Şuradaki kutuyu alalım. 6, 8, de Arkadaşlar şuna ulti attım. Artık biz de gittik. Arkadaşlar ölmemeliyim. 8 tane yükümüz var. Yani şansımız ihtimali yükseldi biraz. sen gel şöyle şöyle gel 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 gel. aldı bunu. Onu da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Bir numara aldık arkadaşlar. Diğer videoda hoşçakalın. Bay bay.